Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla Türkiye'nin en önemli konusunu eğitimi, eğitimin güncel ve teorik sorunları ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin kültürel, sanatsal, felsefi, sosyal ve tarihi boyutlarıyla 23 derece ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda onurla, gururla ifade ediyorum böylesine mutlu bir günde dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için bugün önemli bir günde önemli bir konuğum var yine. Profesör Doktor Nuray Senemoğlu. Sayın Senemoğlu, değerli büyüğüm, değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Aybek.
Hocam, çok önemli bir gün, böyle neşe doluyor insan. Sizin gözleriniz her zaman olduğu gibi böyle milli bayramlarda pırıl pırıl.
<laughs>
Hocam, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu neden 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmakta? Ya da şöyle sorayım. Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir yazıyor Büyük Meclisimizde. Bu ne demek? Bugün çocuk bayramı çocuklara, gençlere, yetişkinlere bunları nasıl kazandıracağız? Uygun görürseniz böyle başlayalım Sayın Senemoğlu.
Çok teşekkür ederim Sayın Aybek. Herkesin dünyanın 23 Nisan egemenlik, milli egemenlik, ulusal egemenlik ve çocuk bayramımız kutlu olsun. Evet, o güzel şarkı hemen geliyor aklıma. Neşe doluyor insan değil mi? Bugün 23 Nisan. Herkese kutlu olsun bu bayram. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. Şair ve besteleyen de çok güzel bestelemiş aslında. Peki niye çocuklar sevinsinler? Neden büyükler de övünsünler? Ona gelecek olursak.
Evet.
Ulusal egemenlik ve 23 Nisan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun herkese derken Ben de biraz yorgunum. Dün akşam Antalya'dan geldim. Onun için dilim sürçmekte galiba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Estağfurullah.
Affola. <laughs>
Estağfurullah.
Öncelikle bu bayram kutlama mesajımızdaki kavramları bile masaya yatırırsak aslında neden çocuklara armağan edilmiş olduğu bu bayramın, büyüklerin de neden övünmesi gerekli olduğunu çok net olarak görmüş oluruz.
Lütfen.
Siyasal bilimciler gibi hani egemenliği ve diğer kavramları masaya yatıracak değilim ama en azından egemenlik ne demek? Egemenlik üstünlük demek. Peki atamız ne dedi? Egemenlik hiçbir sınıfa, zümreye, sınıfa, kişiye bırakılmayacak kadar önemli, değerli ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizin duvarında da ne yazar? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazmaktadır. Demek ki
Ya da hocam şöyle düşünelim. Mustafa Kemal Atatürk kendisi yeni bir padişah olmak yerine niye bu egemenliği millete veriyor? Herkes gücün peşinde.
Millete verdi. Bunun anlamı nedir? Egemenlik yani yasama, yürütme, yargı gibi ve benzeri tüm erkler aslında millete ait, millete aittir kayıtsız şartsız. Bu Fransız devriminden itibaren böyle gelmektedir. Aslında bunun anlamı nedir? Yargı millet adına iş görmektedir. Yasama millet adına iş görmektedir. Yürütme millet adına iş görmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günü de çocuklara bayram olarak armağan etme nedeni bu yeni kurulmuş, yeni doğmuş aslında mecliste, değil mi? Egemenlik haklarını kayıtsız şartsız millete vererek büyüyecek, gelişecek, aslında niteliği artacaktır. Milletin egemenliğiyle niteliği büyüyecektir, gelişecektir. Aslında bunun anlamı bu. Ve birinci kuşak, Cumhuriyet'in birinci kuşak çocuklarına baktığımız zaman, nesillerine baktığımız zaman da ne kadar nitelikli, ne kadar başları dik, ne kadar vatansever, ne kadar ülküleri Ülkeyi çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarma yolunda ne kadar üretici, verimli bireyler yetiştirme adına nitelikli nesiller yetişmiştir, yetiştirilmiştir.
Hı hı.
Aslında birinci nesle baktığımız zaman gerçekten çok nitelikli bireyler yetiştirdikleri, bireyler olarak yetiştikleri görülmektedir. Onların yetiştirdikleri bireylerin de ne kadar nitelikli olduğu ve Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarma yolunda ne büyük yollar, adımlar atıldığını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
10. Yıl Marşı da aslında bu atılan adımları kapsamakta.
Hı hı.
Dolayısıyla üreten bir Türkiye, tüketen bir Türkiye değil, tam bağımsız bir Türkiye, üreten bir Türkiye, milli bir Türkiye, gerçekten ulus devlet olmanın, tam bağımsız Türkiye olmanın nüvesi atılmış bir Türkiye. Daha sonra tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra da aslında tabii bu Türkiye Cumhuriyeti'nin ayak sesleri Kurtuluş Savaşı'ndan sonra da Türkiye Cumhuriyeti ilan edilecektir.
Hı hı. Hı hı.
O savaş yıllarında 1920 düşününüz, Kurtuluş Savaşı'nın tam işte hazırlıklarının yapıldığı, başlamakta olduğu yıllarda atamız aslında tüm kararları millete dayalı olarak vermiştir. Milletin temsilcilerine dayalı olarak vermiştir.
Hı hı.
Millet olmanın, millet duygusunu yerleştirmenin, millet özelliğini yerleştirmenin aslında bu yollardan, bu adımlardan geçtiğini net olarak yaşamış, yaşatmıştır.
Peki Nuray Hocam, millet olmanın özellikleri dediniz ya, bu çok önemli bir kavram. Siz de sıklıkla kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Millet olmanın özellikleri nelerdir peki?
Ben çok aslında biz çok şanslı bir nesil imişiz. Milattan önceki nesil olarak. <laughs>
Estağfurullah.
Şimdi gerçekten benim Okuduğum yıllarda 60'lı yılların başları demek ki ilkokul öğrenim yıllarım, 60'lı yılların başları, ortaları ilkokul öğrenim yıllarıma denk geliyor. O yıllarda o kadar nitelikli bir eğitim almışız ki hala bakıyorum millet kavramını o yıllarda öğrendiğimiz hayat bilgisi dersinde işte coğrafya adı var mıydı?
Hı hı.
Şu anda net olarak hatırlayamıyorum ama
Hı hı.
sosyal bilgiler daha sonra konduğunu düşünüyorum. Olabilir. Yani hani coğrafya dersini ayrı olarak görmüş olabiliriz.
Hı hı.
Coğrafya tarih diye görüyorduk biz çünkü.
Evet, evet.
Yurttaşlık bilgisi, coğrafya ve tarih diye görüyorduk. Gerek tarih derslerimizde, gerek yurttaşlık bilgisi, gerek coğrafya derslerimizde ve gerekse daha önceleri hayat bilgisi derslerimizde millet olmanın özelliklerini şöyle öğrenmiştik ve bugünkü yayınlara da baktığımız zaman nitelikli yayınların aynı şekilde tanımladığını görüyoruz.
Evet.
Millet olmanın özellikleri dil birliği, ülkü birliği, kültür birliği. Mesela kültür birliği çok önemli, ülkü birliği çok önemli, dil birliği çok önemli, vatan birliği. Bugün bakıyorum işte coğrafya, aynı coğrafyada yaşayan diyor. Aslında bizim zamanımızda vatan birliği demekteydi ve doğrusu da vatan birliğidir.
Hı hı.
Gelenek göreneklerde birlik demekte bugünkü yayınların bazılarında. Oysa kültür birliğidir. Yani yaşayış biçimindeki birlik. Ülkü birliği çok önemlidir. Dil birliği çok önemlidir. Dil birliğinin kaybolduğu yerde aslında millet olma özelliğimizi kaybetme olasılığı ortaya çıkar. Onun için
Nuray Hocam, Türkçe giderse Türkiye mi gider diyorsunuz? Şunun için söylüyorum. Bu hafta içerisinde şöyle bir tartışma vardı gündemde.
kesinlikle öyle.
Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları belediyelerin aldıkları sınırlar içerisinde bir kısmı Türkçe olmayan tabelaları kaldırdılar. Bu da kamuoyunda tartışma yarattı ve o süreçte şöyle bir şey gündeme geldi.
Kesinlikle doğru.
Türkçe giderse Türkiye gider. Çünkü bir milleti millet yapan az önce ifade ettiğiniz üzere en temel özelliklerinden bir tanesi dilidir. Doğru mu anladım Sayın Senemoğlu?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Kültür birliği zaten aslında biz çok atamızın büyük gayretleriyle millet olma özelliğini kazanmış bir milletiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Oradaki Türk ifadesi hepimizin de bildiği gibi anayasal tanımda olan Türk ifadesidir. Buna kimse karşı çıkamaz.
çıkmamalı.
Hocam peki ne mutlu Türk'üm diyene millet olma anlamında niye önemli Nuray Hocam?
Zaten
Ne mutlu Türk.
şöyle önemli, dil birliğimizi sağlama bakımından oradaki Türklükte hiçbir zaman ırk aidiyeti yoktur, ırkçılık yoktur.
Irkçılık yok.
Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yaşayan ve vatandaşlık bağlarıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı olan herkes Türktür. Türk halkına Türk denmektedir diye bir tanım yapılmıştır. Zaten egemenliğin millete ait olmasının temelinde de anayasa yattığı için hemen 1921'de de Mustafa Kemal Atatürk'ümüz 1921'de, o zaman adında Atatürk olmadığı için şey yaparak söyledim.
Hı hı.
Mustafa Kemal hemen 1921'de anayasanın hazırlanmasını sağlamıştır, düşününüz. Dolayısıyla egemenliğin millete ait olması ve de millet olma özelliğimiz, Türk milletine dayalı millet olma özelliğimiz, daha doğrusu Türk milleti tanımıyla millet olma özelliğimizin nüvesi atılmış, betonu karılmıştır ve betonlaşmıştır aslında. Artık biz birbirimizden ayrı olarak görmeyiz.
Hı hı.
Irka dayalı bir takım hani tanımlamaları.
Nuray Hocam, dediniz ki millet olmanın özellikleri dil, ülkü, kültür birliği nokta nokta bir temel özellikler saydınız. Siz eğitimci olduğunuz için ben şu kısmını merak ediyorum. Peki bu millet olmanın özelliklerini biz gençlere, çocuklara, yetişkinlere nasıl kazandıracağız?
Bunu nasıl kazandıralım? Harika. Şimdi işte bugün gerçi siz yayına yarın giriyorsunuz.
Evet.
Bugün 23 Nisan egemenlik, ulusal, hangisini söylersek artık milli egemenlik mi deriz, ulusal egemenlik çocuk bayramı mı deriz?
Hı hı.
Her ikisini de kullanıyorum ben.
Evet.
Ulusal egemenlik çocuk bayramı da diyorum, milli egemenlik çocuk bayramı da diyorum. Hangisini kullanırsak kullanalım, şevkle, keyifle kutlamamız, çocuklara kazandırmamızın bir yolu. Ancak eksik kalan bir tarafı var. 20 kaç yılından beri milli bayramlar ortak olarak şeyde kutlanmıyor. Yani benim ortak olarak kutlanmıyor derken statlarda kutlanmıyor.
Daha büyük bir coşkuyla, böyle bütün halkın katılımıyla, sembolik değil de özde kutlanması.
Daha büyük bir coşkuyla, halkın katılımıyla, tam da güzel ifade ettiniz, halkın katılımıyla Daha önce halk sokaklarda, caddelerde toplanır. Çocuklar, okullar, okul öncesi eğitimden ilkokula, ilkokulundan lisesine, lisesinden üniversitesine kadar, üniversiteler belli bir düzeyde şey olurdu, temsil edilirdi. Üniversiteler pek katılmıyordu sanıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullar diyeyim.
Hı hı.
Okul düzeyleri. <clears throat> Geçit yaparken her bir okul kendisi geçerken mahallesinde, sokağındaki veliler, halk toplanır. Onlar geçerken alkışlardı. O alkışların çocuklar için çok büyük önemi vardı. Bu milli duyguları kazanmaları bakımından, millet olma özelliğimiz bakımından.
Hocam peki Nuray Hocam peki kutlanmasa ne olur ki?
Efendim?
Yani o çocuklar orada alkışlanmasa ne olur? Ben şunu mu anlıyorum, doğru mu anlıyorum? Siz bayramların bu anlamda kutlanmasının çok önemli olduğunu anlatın. Kutlanmasa ne olur?
Çok önemli kesinlikle.
Niye önemli?
Şu anda ne oluyor? Şu anda sınıflarında kutluyorlar.
Hı hı.
Öğretmenler sınıflarında kutluyorlar. Mesela sağ olsunlar öğrencilerimin pek çoğu sınıflarında yaptıkları kutlamalardan şeyler göndermişler, fotoğraflar göndermişler, videolar göndermişler. Çok değerli. Şimdi diyecekler ki kalabalıklaştı okullar, sınıflar, hepsinin yürümesi mümkün değil. Ama tamam, bir okuldan bir grup bu şekilde halkın katılımını sağlayacak şekilde gider. Çünkü sınıflara da sadece veliler gidebiliyor.
Hı hı.
Velilerin dışındaki halk bu işten bertaraf edilmiş durumda.
Hı hı.
Dolayısıyla dışlanmış durumda yani. Halk nerede bu coşkuyu, bu sevinci yaşayacak? Okul yaşında çocuğu olmayan, veli olmayan halk bütünleşemiyor bu kutlamalarla. Ve aslında halkın o çocukları alkışlaması, gözlemesi, çocukların bundan gurur duyması, ardından çocuklara şeker dağıtılırdı. Diyeceksiniz ki şeker zararlı ama o kadarcık bir gündeki zarar bir şey olmaz diye düşünüyorum.
<chuckles>
Canan Hoca beni duymasın.
<chuckles> Tabii o şekerle doğal olarak çocuk özel bir gün olduğunu da hissetsin.
<chuckles> Yani o
Doğru söylüyorsunuz. Yani günün özel olduğunu hissetsin.
Yani orada halkın alkışı, hatta şeyi de çok severdik hepimiz. Harbiyelilerin yürüyüş günü vardı. Harbiyelilerin yürüyüşü, onlar da yok oldu.
Mesela hiçbir şekilde bunlar vesayet rejimi ve benzeri şeyler değil aslında. Milli duyguları kazanabilmeleri için çocuklarımızın bunların gerçekleşmesi lazım. Yoksa işte ülkelerine, vatanlarına aidiyet hissetmeyen insanlar yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Yani kendi kapalı sınıfı içinde öğretmeninin bir de ne kadar öğretmeni bu işe özen gösteriyorsa bunun inisiyatifi altında da kalıyor. Onun dışında okullarda kendimizden de kendinizden de örnek verebilirsiniz. Şimdi siz bir velisiniz Şahin Bey.
Hı hı. Evet, evet.
Bugün ne yaptınız mesela çocuğun?
Hocam bugün stada götürdüm. Ben veli hem okul törenine hem okul töreninin ötesinde de dediğiniz gibi o coşkuyu hissedebilmesi için.
Evet.
Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Okulun yanı sıra çocuğun ana kimliğinin oluştuğu diğer ikinci bir kısım ailenin içerisidir. Aile bu şekildeki milli bayramlara, dini bayramlara, kültürel değerlere ne kadar önem verirse çocuk da ona o kadar önem verecektir. Onun sokakta bunu yaşayıp sosyal bir varlık olarak diğer insanlarla da bir arada olabilmesi için stadyuma götürdüm örneğin. Yani aslında velinin de onu yapması gerekiyor ki çocuk milli bayramın o ülkesine aidiyetini kazandırabilmesi anlamında önemini anlayabilsin diye düşünüyorum.
Harika.
Bilmiyorum yanlış mı yapmışım?
Kesinlikle kutluyorum sizi elbette. <chuckles> Sizden yanlış yapmanızı bekleyemem zaten de. Hani sizin götürmeniz tamam çok önemli, çok değerli ama çocuklarımızın belli bir mesafede sokaklarında yürüyerek, okullarının bulunduğu sokaklarında yürüyerek, bir yerden yürüyerek statlara gitmesi, meydanlara gitmesi, meydanlarda kutlaması, çelenk bırakmaları, bütün bunlar aslında bayrakların geçmesi, flamaların geçmesi, okulların flamalarının geçmesi, hangi okul daha güzel yürüdü.
Hı hı. Tabii, tabii.
Ben aslında yarışmaya karşıyım ama okullar, hani hangi okul daha güzel yürüdü, bizim okulumuz daha güzel yürüdü ve benzeri şeyler, bireysel yarış değil de daha çok grupla yarış olabilir.
Tatlı bir rekabet aslında hocam. Tatlı bir rekabet onların arasındaki.
Grupla yarış olabilir ama bireysel yarış olmasın.
Hı hı.
Hani yanındaki sıra arkadaşıyla yarışmasın.
Hı hı.
Kendisiyle yarışabilir ve de grup arkadaşları. Grup arkadaşları da sürekli olarak sınıfındaki her kişiyle grup olma özelliği taşımalı. Sürekli olarak aynı grubun içinde de olmamalı çocuklar.
Hı hı. Hı hı.
Öğretmenler bunlara da dikkat etmeli. Daldan dala konuyorum.
Nuray Hocam Nuray Hocam bugün çok önemli bir gün ama size doyum olmuyor. Bir bakıyoruz program başlamış, bir bakıyoruz bitmiş.
Bir de şunu söylesem hemen bitiyor mu?
Onunla ve son söyleyeceklerinizle bitireceğim. Günün anlam ve önemini sizin son söyleyeceklerinizi son 2 dakikam siz ne derseniz onunla bitireceğim.
Anladım. Mesela andımızı okullarda okumayı yasakladılar. Neden yasakladılar anlamıyorum ben.
Hı hı.
Çünkü bütün ülkelerde vardır.
Ulus bilincini yerleştirmek için bu nitelikteki metinler vardır. Bu metinlerin söylenmesi, ifade edilmesi, anlamlı bir şekilde ifade edilmesi, laf ola beri gele değil de dolayısıyla bu özel, önemli günlerin ortak olarak kutlanması, halkın bu işe katılması, çocukların katılması, çocukların, büyüklerin, hani sevinin büyükler, övünün, pardon, sevinin küçükler, övünün büyükler lafının gerçekleşmesi, milli değerlerin kazanılmasına çok önemli. ÇEDES projesiyle falan olacak şeyler değil bunlar. Değerlerimize sahip çıkalım. Ulusumuza, ulus bilincimize sahip çıkalım. Çocuklarımızı ülkelerine, vatanlarına, bayraklarına ait olarak yetiştirelim. Milletini seven, saygı duyan, onunla da onur duyan bireyler olarak yetiştirelim. Atamız ne demişti? Türk, övün, çalış, güven. Burada Türk olmakla gurur duyalım ama çalışkanlığı her zaman elden bırakmadan üretkenliği, verimliliği, üreten, verimli, tam bağımsız, ekonomik olarak bağımsız, tam bağımsız, sadece hani ekonomik olarak değil, ekonomik bağımsızlık bunun da temeli elbette. Bir Türkiye yaratmak için bu değerlere önem vermemiz lazım. Politikacılarımızın da öyle yereller diye ifadede bulunmaması için <laughs> bu milli bayramlara, milli değerlerimize özen göstermemiz gerekli. Herkese sağlıklı, mutlu, nice bayramlar diliyorum milletimize. Ulusal bayramlarımızda, ulusumuzun da ilelebet payidar olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederim değerli hocam.
Payidar kalmasını.
Sağ olun, sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Evet sevgili 23 derece izleyicileri, son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine Profesör Doktor Nuray Senemoğlu ile beraberdik. Önemli bir konuyu konuştuk. Önemli bir gündeyiz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesini çocuklara, gençlere, yetişkinlere nasıl kazandırırız başlığı altında konuşmaya çalıştık. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.